Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Mayıs ayını İkizler Burcu nasıl geçirecek? Neler yaşayacak? Nelere doğru yönlenecek? Mayıs size neler getirecek bakalım İkizler Burcu arkadaşlarım. Hemen şöyle baktığım zaman e, bir kere Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Bu demektir ki size iş teklifi e, gelebilir. E, yeni bir teklif alabilirsiniz. Bu aşkla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Ve e, Merkür'ün de retro enerjisi başlayacağı için yedi Mayıs itibariyle belki daha evvelden beklediğiniz bir tekliftir. Bu evlilik teklifi bile olabilir. E, gerçekleşebilir yeni e, enerji içerisinde. Yani tekliflere hazır olun. Haberlere, havadislere hazır olun. Çünkü haberler, havadisler tamamen önünüze düşecek. Hatta Merkür'ün Boğa burcunda retrosuna devam ettiği enerji içerisinde, yani yirmi üç Mayıs itibariyle yedi Haziran'a kadarki süreç içerisinde gizli saklı, gizli kalmış işte veya hani gizli yapılan, sizden habersiz yapılan her türlü şeyi haber alacaksınız sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu arada şimdi Mayıs ayı içerisinde e, Boğa enerjisi e, sizin tabii ki Uranüs, Güneş, Kuzey Ay düğümü on ikinci evinizde olduğu için on ikinci ev çerçevesinde ruhsal anlamda siz zaten kendi ruhunuzu değiştirmek adına e, yönleniyorsunuz. Belki ebeveynlerinizle alakalı konular çerçevesinde hani sağlıksal bazı konularla da uğraşlarınız vardır. E, bunun yanı sıra e, tabii ki e, kendinizi yer yer yetersiz de hissedebilirsiniz bu ay içerisinde. Bazı huzursuzluklarınız olabilir, karamsarlıklarınız olabilir. Kendinizi yan, yalnız hissedebilirsiniz. Yani kalabalık bir ortamda olsanız bile yalnızlık hissiyatları aktif olabilir sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bunun yanı sıra e, amaçlarınız ve hedefleriniz adına e, yönlenmeye çalışırken yer yer e, kendinizi böyle bir yorgun e, ve çaresiz gibi de hissedebilirsiniz. Dediğim gibi gruplar içerisinde yalnızlık e, hissedebilirsiniz. Yalnız grup e, Jüpiter'in on on bir e, Mayıs gibi Koç burcuna geçmesiyle birlikte grupsal aktiflikleriniz de yoğunlaşacak. Grupla, grupsal aktiflikleriniz içerisinde e, özellikle Venüslere, yani kadınlarla olan ilişkinize dikkat edin derim. Grup arkadaşlıkları içerisinde İkizler Burcu arkadaşlarım, bekar olanlar bir anda aşkı yakalayabilirsiniz, haberiniz olsun. Ama e, her burç, burcu uyardığım gibi şimdi sizi de uyarmadan edemeyeceğim. Merkür e, retro olduğu için bir arkadaşlık başlarsa yedi e, Mayıs'tan yedi Haziran'a kadar arkadaşlığınıza isim koymayın. yedi Haziran'dan sonra arkadaşlığınıza isim koyun derim.
Ee, kendi enerjiniz açısından Mars'ın Koç e, burcuna, e, daha doğrusu Mars'ın Balık burcunda Neptün'le kavuşum enerjisi içerisinde bir de ay tutulmasıyla alakalı konular çerçevesinde yer yer bazı kırılmalar yaşayabilirsiniz. Yani hani yönünüzden yönünüzden sapmalar yaşayabilirsiniz. Çok fazla hani buraya takılmayın. Sizin zekanız zaten hani e, yön bulmada hani veya navigasyon kullanmada e, yetkindir. Bu yüzden hani yön kaybından ziyade enerjinizde de bir kırılmalar olabilir. E, geçici bir süreçtir. E, bu yüzden de hani buralara çok fazla takılmayın derim. Bir anda tabii ki işten çıkmalar e, olabilir. Yani bir anda hani mesela bir işte çalışıyorsunuzdur. Başka bir işten teklif gelebilir. Başka bir işe girebilirsiniz. Bu gibi şeyler de yaşanabilir. on ikinci ev ve altıncı ev çerçevesinde, altı ve on ikinci ev çerçevesinde e, sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, ay tutulmasına e, altıncı evinizde e, den bir yansıma olacağı için, çünkü zaten ay tutulması tamamen sizin yükselen enerjinizde aktif olacağı için burada e, dediğim gibi pek çok konu aydınlığa çıkabilir veya gizli kapaklı konuları e, yakalayabilirsiniz. Sizden hani e, saklı iş çevriliyorsa zaten zekisiniz, anında yakalayacaksınız. Özellikle işiniz, hani çalışıyorsanız iş çevrenizde veya akraba e, çevresinden hani bu e, enerjileri pat diye yakalayacaksınız sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Sağlık açısından da boğazlarınıza, boy, boynunuza, omuzlarınıza işte e, dikkat edin diyorum. E, bu arada işte Merkür de ikizlerde olduğu için kollar ve bacaklarla alakalı hani e, siz de hızlı bir insansınız çünkü hızlısınızdır. E, dikkat edin. E, çünkü Mars enerjisi açısından sakarlıklar olmasın. İkizler Burcu'nda da maalesef sakarlıklar vardır hızlı oldukları için. E, dikkat edin derim. Bunun yanı sıra e, boynunuz, boğazınızla alakalı konularda, nefesle alakalı hani e, girdiğiniz ortamlarda gene siz e, maskenizi takın, e, tedbirli gidin sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Yurt dışında e, yaşayan akrabalarınız varsa onlardan da bazı haberler alabilirsiniz bu Mayıs ayı içerisinde.
Ve e, belki bir yurt dışı seyahati veya bir e, ne bileyim tatil enerjisinde gene e, hani her şeyden uzaklaş, uzaklaşmak istiyorum, biraz tatile gitmek istiyorum diyebilirsiniz. Ki zaten hani bayram arifesinde de olduğumuz için diğer burçlarda söylemedim ama bayramda olduğu için bayram enerjisi içerisinde seyahatler yapabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, kendiniz için yeni e, bir alan yaratabilirsiniz. Bu arada evinizle alakalı konularda da hani evinizin içerisinde de bazı arızalar çıkabilir Merkür Retrosu'nda. İşte orada hani tadilat yaparsınız veya hani dikkat edin derim. Küçük ev aletleriyle alakalı hani ufak tefek e, bazı sorunlar da yaşanabilir diyorum. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, bunun dışında e, zihninizi olduk yani Uranüs'ün on ikinci evin evde ol, on ikinci evinizde olması, Jüpiter'in de Koç burcunda olması amaçlarınız adına hayallerinizi kurgulayabileceğinizi de gösteriyor. Eğer kurgu işiyle uğraşıyorsanız, kamera arkası işlerle uğraşıyorsanız, sanatsal işlerle uğraşıyor iseniz sevgili ikizler, yolunuz açık olsun. Çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz bu konularda. Eğitimler alabilirsiniz. Kendinizi eğitimsel anlamda geliştirebilirsiniz. Çok güçlü kişilerden destekler de alabilirsiniz. Hiç ummadığınız anda aniden e, çevrenizde bazı gelişmeler de e, yaşanabilir diyorum. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, sizler için de Mayıs için söyleyeceklerim bu kadar. Ve Mayıs ayı içerisinde Mayıs'ı kendi lehinize çevirmek için kendiniz, kendi ruhunuzu şenlendirecek, kendi ruhunuzu rahatlatacak e, bol bol dualar yapın ve meditasyon yapın yapabiliyorsanız. Yok meditasyon falan yapamam diyorsanız dualar edin. E, ruhunuzu şenlendirin. Kendinizi rahatlatacak müzikler dinleyin e, veya filmler seyredin diyorum sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma. Evet, güzellikler olsun, iyilikler olsun. Mayıs size güzellikler getirsin. Görüşmek üzere.